Evet arkadaşlar, aşağıdaki açıların işaretini belirleyiniz tarzında soruları gördüğümüz zaman önce ne yapacağız? bin iki yüz derecelik bir açı göremezsiniz arkadaşlar. Her açının öncelikle esas ölçüsünü bulmak zorundasınız. Benim kardeşim diyecek ki hocam bin iki yüzü üç yüz altmışa böldüğümde üç kere bin sekseni çıkardım. Ne kaldı kardeşim? yüz yirmi. Aslında bu adam sin yüz yirmi. İşaret belirleyin dediği için özel açı mı değil mi? Bunlara birazdan değineceğim. dört yüz yetmişi üç yüz altmışa böldüğümüz zaman bir kere, üç yüz altmışı çıkardığımızda arkadaşlar kosinüs yüz on derecelik bir açı gelecek. Devam ettik. Tanjant eksi iki yüz geldiği zaman ise eksi iki yüz diye bir değer olamaz arkadaşlar. Aklımızda bunun üzerine ne ekleyeceğiz? üç yüz altmış dereceye ekleyeceğiz ve diyeceğiz ki tanjant yüz altmış derecedir.
yüz altmış.
Bir alta indiğimizde kotanjant beş yüz elli, aynı şekilde üç yüz altmışı beş yüz elliye, üç yüz altmışı diyorum özür dilerim, beş yüz elliyi üç yüz altmışa böldüğümüz zaman hemen benim kardeşim diyecek bir kere var hocam, üç yüz altmışı çıkardığımda yüz doksan derece gelecek. Peki hocam buraya kadar tamamsa geldik radyanlı bir işlem olursa. E biz radyanlı işlemlerin esas ölçüsünü bulmayı da anlatmıştık sizlere. Ne demiştik? Hocam demiştik hemen burada biz ne yapıyoruz demiştik. kırk biri, kırk biri paydanın kaç katına bölüyoruz? iki katına bölüyoruz. Kaç kere var? iki, üç kere olsa kırk iki olur arkadaşlar. iki kere var. iki kere yaptığımızda yirmi sekiz pi değil mi? Çıkardığımızda kaç kalıyor arkadaşlar? on üç pi kalıyor. Yani burası tanjant on üç pi bölü yedidir. Var mı hocam sıkıntı buraya kadar? Anlaşmadığımız bir yer var mı? Yaklaşık değerler üzerinden konuşacağım. yüz yirmi dediğimiz açı birinci bölgede mi? İkinci bölgede mi?
Birinci bölüm.
İkinci bölgede hocam. İkinci bölgede işaretimiz nedir gençler? Herkes sever. Sadece sinüs artı. Diğerleri ne olmak zorunda? Eksi. E, sinüs ikinci bölgedeki değerini sorduğu için bu arkadaşın işareti artıdır. Kosinüs yüz on dedim. doksana kadar bir, doksandan sonraki bölge ikinci bölge. İkinci bölgede herkes sever T C kızlarını. Tabloyu şöyle hayal etmek için yazıyorum. Herkes sever T C kızlarını. Arkadaşlar yüz on derecelik açı buraya düştüğü için bunun işareti, kosinüsün işareti ne olmak zorundadır? Eksi olmak zorundadır. yüz altmış derecelik bir açıyı sorduğum zaman ise size, siz gene diyorsunuz ki hocam bu da yine ikinci bölgede ve ikinci bölgede nedir işaret? Eksidir. yüz doksan, bakın doksan, yüz seksen, yüz doksan. Yani kaçıncı bölgeye geçiş yaptım? Üçüncü bölgeye geçiş yaptım.
Üçüncü bölgeye geçiş yaptığımız an diyeceğimiz cümle şu. İbrahim Hocam üçüncü bölgede kotanjantın işareti. Herkes sever T C. Kotanjant burada nedir arkadaşlar? Artıdır. on üç pi bölü yedi. Şimdi burada bizim diyeceğimiz cümle nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Hocam bunun tam değerini nasıl bulacağız? Tam değerini bulabilecek olan var mı içinizde? Tam bir değer bulmak zorunda değilsiniz zaten. Yaklaşık olarak kaç dereceye denk gelir? Bunu bir hesaplamaya çalışın kafanızda. on üç pi bölü. Bu yüz kırk olsaydı yirmi idi değil mi?
yüz seksen oluyor.
yirmi iki gibi bir şey, yirmi üç gibi bir şey. yirmi üç ile de bunu çarptığınızı bir hayal edin arkadaşlar. iki yüz otuz, iki yüz altmış yani üçüncü bölgeyi dördüncü bölgeye düşüyor değil mi? Dördüncü bölgede, dördüncü bölgede herkes sever T C kızlarını. Sadece kosinüs artıydı değil mi? Diğerlerinin işareti neydi? Eksiydi. Ne olmuş oldu? Artı, eksi, eksi, artı, eksi. Var mı hocam sıkıntı? Anlaşmadığımız bir yer var mı gençler? Yapıştırdık ve şu kısmı siliyorum. Sadece görün diye yaptım. Geldik kalıp sorulardan birisine. Arkadaşlar karşınıza muhakkak gelecek tipik bir soru tarzıdır. Benim de hiç sevmediğim bir soru tarzıdır. Çünkü Ö S Y M artık bu tarz soruları sormaz. Benim kardeşimin bilmesi gereken şey şu. Bir ifadenin toplamı verilirse, toplamı verilirse her zaman kare alırsanız çarpıma ulaşırsınız. Ya da küp alırsanız. Unutmayın. Çarpıma gidiş yolu budur. Bunun dışında bir gidiş yöntemi yok arkadaşlar. Benim kardeşim hemen her tarafın karesini yapıştırdı ve dedi ki hocam S kare artı iki S C artı C karedir. E, S kare ile C karenin toplamı birdir. Buradan iki tane S C eşittir. bir bölü dört geldi. biri bu tarafa yuvarladığımı düşünsem iki sinüs x çarpı kosinüs x eşittir bir bölü dört eksi bir. Yani burası eksi üç bölü ne yaptı gençler? dört yapmış oldu. Her tarafta böldüğümüzde sinüs x çarpı kosinüs x eksi üç bölü sekizdir. Allah kabul etsin diyoruz. Var mı hocam sıkıntı? Şimdi bir altında yine aynı tarzda yazılmış sorulardan birisi var. Yalnız burada bana demeniz gereken cümle ne biliyor musunuz? Hocam burada biz çarpanlara ayırma bilgisi bilmemiz lazım. Yani şu arkadaşı görünce bunu m artı n'in nesi yazabilmemiz lazım arkadaşlar? Karesi yazabilmemiz lazım. Sizden sadece şu dereceleri altı, şunu da iki yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Yoksa bu şekilde yazarsanız bulamazdınız. Hemen benim kardeşim diyor ki burası m'in karesinin küpü, burası n'in karesinin küpü.
Buradan da artı üç n kare n kare geliyor. Hemen benim kardeşim küp açılımını bildiği için İbrahim hocam burası m kare n karenin küpü eksi üç çarpı m kare çarpı n kare çarpı m kare artı n kare. Nereden yazdım bunu? Nereden yazdım kardeş? Benim çarpanları ayırma bilgimden. Çünkü ben öğrencime şunu öğretmiştim. A küp artı B küpün açılımı dersem A artı B'nin kendisi küpü eksi üç A B çarpı A artı ne demektir arkadaşlar? B demektir. Zaten bunu herkes biliyor. Hocam N neydi? Sin'di. N neydi? Kos'tu. Sin kare artı kos kare neydi İbrahim hocam? birdi. E birin küpü ne yapar? bir yapar. E geldik buraya. Burada bu sin de bu kos'tu arkadaşlar. Yerine yazıp yaptığında sin kare artı kos kare yine bir yapar. Çarptığında eksi üç m kare n kare geldi. Burada da zaten artı üç m kare n kare var. Arkadaşlar çarpmada sayıların yeri değişse de sonuç değişmez. İşlemin sonucu ne yapacak kardeşim? bir yapacak. Yan tarafa geldiğimde aynı soru üzerinde iki tane eşitsizlik sordum arkadaşlar. İki eşitsizlik sorduğum için benim kardeşim hemen şunu diyecek. Hocam diyecek, ben benden karelerini istiyor. Biraz önce şurada demiştim. Bir şeyin çarpımı istenirse de kare alırsınız. Kareleri istenirse de kare alırsınız. Ama kare alma işlemi tek tek yapılamaz arkadaşlar. Tam kareye alma yöntemiyle yapacağım. Ben kardeşim diyor ki o zaman ben buranın karesini alırsam İbo'cum buranın da karesini alırım. T kare iki T C artı C kare eşittir dokuz. T C dediğimiz kavram bir olduğu için ikiyi buraya yuvarladım. T kare yani tan kare çarpı tan kare artı kot kare eşittir. dokuzdan iki çıkarsa neye eşit oldu? yediye. Var mı hocam sıkıntı? Anlaşmadığımız bir yer var mı? Peki bunun da küp açılımı olduğunu biraz önce söylemedik mi? Küp açılımında buna nasıl ulaşırım hocam? Tan x artı kot x'in küpü eksi üç çarpı tanjant x çarpı kotanjant x çarpı tan x artı kot x diyorum arkadaşlar. Ve hemen başlıyorum. Tanjant x de kotanjant x'in toplamı zaten üçtü. Tanjant x de kotanjant x'in çarpımı her zaman birdir. Tanjant x de kotanjant x'in toplamı üçtür. İşlem yaptığımda üçün küpü yirmi yedi, eksi üç kere üçten dokuz, yirmi yediden dokuz çıkarsa on sekizdir. Mevzuyu anlamayan kardeşim var mı? Anlaştık mı gençler?
Tamamdır. Şimdi bir alta inelim. Hocam bize doksan ile iki yüz yetmiş, bakın şimdi doksan ile iki yüz yetmiş dediğimiz bölgeyi hayali olarak bir gözümüzün önüne getirdiğimizi hayal etsek, doksandan iki yüz yetmişe kadar dediğim an hem ikiyi temsil ediyorum hem üçü. Yani bu açı bu aralığın tamamında her yerde olabilir. Nerede olacak? İşte nerede olacağını bana şu cümle veriyor. Diyor ki ne? Sin alfa beş bölü on iki. Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Burada sinüs artı ama burada tanjant kotanjant artı sinüs ve kosinüs neydi arkadaşlar? Eksiydi. Doğru muyuz? O zaman sinüsün artı geldiğini biliyorsam alfanın hangi bölgeye düşmüş olması lazım? İkinci bölge. Demek ki alfa denilen açı ikinci bölgedeymiş. Yukarıdaki bilgi şaşırtma bilgisiymiş. Benim kardeşim hemen dik üçgen bilgisinden şunu tamamladı ve dedi ki İbo'cum dedi burası beş. Burası on üç yapalım. Hiç çarpanlara ayırmak, Pisagor'la uğraşmayın. Burası on üç.
On iki.
Burasında ne olması lazım? on iki. Buraya da alfa diyelim. Var mı hocam sıkıntı? E zaten şurayı görür görmez hocam istediği kadar açı olsun. Tanjantla kotanjantın çarpımı her zaman nedir? birdir. Artı. Şimdi ben ne diyorum arkadaşlar? Alfalık açı beş bölü on üç müymüş? E beş bölü on üç ise kos-, kosinüs dediğimiz değer de on iki bölü on üç değil midir? on iki bölü on üç. Fakat, fakat açı kaçıncı bölgedeydi arkadaşlar? İkinci bölgede olduğu için önünde ne vardır kosinüs değerinin? Eksi vardır. O yüzden buraya bir tane ne attım? Eksi attım. İşlemi de yaptığımda işlemin sonucunu bir bölü ne bulacağım arkadaşlar? on üç bulacağım. Hüseyin anlaştık mı? Anlaştık mı? Anlaştık. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi e, soru tarzlarımızla devam ediyoruz. Bizim kardeşimize yeri gelmişken bir bilgiden daha bahsedeyim. O bilgimiz de şu olsun. Not. Sekant ve kosekant fonksiyonları. Arkadaşlar bu fonksiyonlar çok önemli değildir benim gözümde. Benim gözümde ama. Tabii ki yazım tekniğinde kullanacaksınız. Sekant demek bir bölü bir bölü ne demektir arkadaşlar? Kosinüs alfa. Kosekant demek bir bölü sinüs alfa demektir. Şimdi benim kardeşim ne diyor yani? Aklına kodlarken S ile başladıysan C, C ile başladıysan S'dir. Unutmuyorsun. Peki hocam bunu söyledikten sonra yukarıdaki sorumuzu çözecek olursak. Tanjant dediğimiz doğru sin x bölü cos x midir kardeşim? Artı kosekant, sekant dediğimiz doğru bir bölü kosinüs x midir? Aşağıya indim. Burası da bir artı nedir kardeş? Sinüs x'tir diyoruz. Buraya kadar anlaşmadığımız bir yer yoksa tabanlar aynı olduğu için yukarıyı topladım. bir artı sinüs x bölü Cos x oldu. Aşağısı da zaten bir artı sinüs x'ti. Arkadaşlar gizli payda bir var. Ters çevirip çarptığımızda bu arkadaşlar gidecek, bir kalacak. bir bölü kosinüs x. E bir bölü kosinüs x'in de daha yeni söylemiştik. Cevabı ne demektir arkadaşlar? Sekant x demektir bilginize. Var mı anlaşmadığımız bir yer? Şimdi bir alttaki soru tarzımıza geldiğimiz zaman tipik bir soru tarzıdır arkadaşlar. Sinli koslu ifadeleri verip size neyi soracak burada? Tanjant x nedir? Tanjant x nedir diye sorduğum an benim kardeşim diyecek ki tanjant demek İbrahim hocam sin bölü kos demektir. Sin bölü kos alfa. O zaman ben burada ne yapacağım? İçler ve dışlar yapacağım. altı kosinüs alfa artı iki sin alfa eşittir altı sinüs alfa artı üç kos alfa. E, matematiğin temel kuralı bilinenler bir tarafa, bir bilinmeyenler bir tarafa diye tekniktir. Ya da A harfleri bir tarafa, B harfleri bir tarafa diyoruz arkadaşlar. Attığımızda üç kos alfa eşittir dört sin alfadır. Çapraz katsayı kuralından bu kardeşime dört K, bu kardeşime de üç K diyorum. E benim kardeşimden de istenilen sin alfa bölü kos alfa olduğu için üç K bölü dört K dedim. K'lar sadeleşti. Benden istenilen cevabı üç bölü dörtmüş. Var mı anlaşmadığımız bir yer gençler? Şimdi devam ediyoruz. Hocam şimdi bu tarz bir soruyu gördüğümüzde ne yapabiliriz? Bana buradan arkadaşınızın biri diyor ki hocam diyor ben diyor burada diyor şunu yaptım, bunu bir artı sin x ile çarptım. Zaten alt taraf bu geldi. Ya da tam tersini düşündüm İbrahim hocam. Kos kare dediğim kavram bir eksi sin kare x'tir. Sin kare dediğim kavram bir eksi kos kare x'tir. Peki hocam bir eksi sin x dediğimi hemen şurada düzenleyecek olursam bir eksi sin x çarpı bir artı sin x diye yazabiliyor muyum? Alt tarafta bir eksi sin x midir arkadaş? Hemen artı dedim. Öbürüne geldim. Öbürü ise bir eksi cos x çarpı bir artı cos x demektir. Alt tarafında da zaten bir artı cos x vardı. Yanımızda da kosinüs x'imiz var. Unutmuyoruz arkadaşlar. Şu kardeşlerim birbirini sadeleştiriyor. Sadeleştiriyor. bir artı sinüs x geliyor. Buradan da bir artı kosinüs x geliyor. Artı kosinüs x geliyor. Cos x'ler birbirini götürdü. bir, bir daha iki artı sinüs x. İşlemi daha fazla ilerletemediğimiz için burada kalıyoruz arkadaşlar. Bilginize diyorum. Dur dur.
Buradan sonrasında ne yapacağımızı konuşacak olursak. Şimdi aynı kökün içine alabiliyor muyuz işlemleri? Alabiliyoruz arkadaşlar. Aynı kökün içerisine aldığımda bir eksi kos, bir artı kos bizim iki kare farkımız değil mi? bir eksi kos kare alfa bölü alt tarafımız ise tan kare alfa geldi. Devam ediyorum arkadaşlar. bir eksi kos kare alfa dediğimiz kavram, bir eksi kos kare alfa dediğimiz kavram sin kare neye eşittir? Alfaya. Altta ise tan kare alfa vardı. Bu ise sin kare alfa bölü kos kare ne demektir? Alfa demektir. Sin kare alfalar sadeleşip ters dönüp yukarıya çıkarsa kök içinde kosinüsün karesi alfa vardır. Arkadaşlar çift kökten çıkma kuralı mutlak değer bilgisi içerir. Kosinüs alfa diye çıkar. Niçin? Çünkü bu kardeşim negatifse neyle çarpıp dışarı atacağım? Eksiyle. Peki negatifliğini pozitifliğini nereden anlayabilirim hocam? Şu üstünde bir açı verirsem, dersem ki alfa ikinci bölgede. O zaman bunun eksi olduğunu vurgulamış oldum. Eksiyle çarpıp çıkaracağım. Alfa dördüncü bölgede dersem kosinüsün pozitif olduğunu vurguladım. Olduğu gibi çıkaracağım. Biz ama cevabı mutlak cos x diye yazacağız hocam. Yan tarafa geldiğimizde tan kare, sekant kare diye sorumuzu şöyle bir belirtelim ve hemen şöyle de çizelim. Ne yapmamız gerekli İbrahim hocam? Ne yapmamız gerek arkadaşlar? Hemen beraber bakıyoruz. Ne yapmamız gerekli? Şunu söyleyebilirim ben kendim. Hocam bu sin kare x bölü cos kare x. Sekant kare demek bir bölü kosinüsün karesi x. Artı şurası da hocam sin kare artı cos kare nedir? birdir. Başka bir şey var mı? Şu ikilinin toplamının bir olduğunu yazdım. Hocam buraların paydası eşit olduğu için bunun altında gizli bir var. Bunu neyle genişleteyim? Cos kare x ile genişleteyim. Yukarıya bir dikkat edin. Sin kare x vardı. Artı bir geldi. Artı cos kare x geldi. Bölüp ortak paydamızda kosinüsün karesi x oldu. Peki kardeş sin kare ile cos karenin toplamı neydi? birdi. bir, bir daha iki bölü cos kare olmadı mı? Şıklarda iki bölü cos kare olarak da yazabilir. iki çarpı bir bölü kosinüs dediğimiz kavram sekanttı ve karesi sekant kare x demektir bilginize diyorum arkadaşlar. Şimdi bir alttaki olayımıza geldiğimiz zaman ise ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki hocam sin kare alfa, sin kare iki, sin kare üç. Şimdi burada ben ne istiyorum biliyor musunuz aslında sizden? Çaktırmadan ilk anlattığım bilgiyi sordum. Alfa artı beta'nın birbirini neye tamamlaması? doksana. Yani benim kardeşim sin kare seksen dokuz yerine bunu doksana tamamlayan ne yazabilir? Cos kare bir. Bir önceki sin kare seksen sekiz değil mi? Bunun yerine ne yazabilirsin arkadaşlar?
Cos kare iki. Ha, bu işlemi nereye kadar yapacağım? kırk dört toplam birden seksen dokuza kadar seksen dokuz tane terim yok mu? Tam ortadaki kalır. Bir kırk dört solda var, bir kırk dört sağda var. O zaman ben yazarım. S kare bir, S kare bir, S kare iki, S kare üç derim. S kare üç arkadaşlar. Böyle devam ettiğimde S kırk dördün karesi. Tam ortadakini bırakıyorum arkadaşlar. Tam ortadaki bir kalsın. Sin kare kırk beş diye yazıyorum onu belirgin olsun diye. Sonrasındakilere sin kare kırk altı yerine cos kare kırk dört yazıyorum. Cos kare kırk dört. Sonra devam ediyorum. Cos kare kırk üç oluyor bir sonraki. Bu böyle devam ettiğinde cos kare bir oluyor. Arkadaşlar biraz önce söyledik. Sin kare bir ile cos kare birin toplamı bir. Sin kare iki ile buradan gelecek cos kare ikinin toplamı bir. Kaç tane bir gelecek? Terim sayımız kaç tane? kırk dört tane. O zaman kırk dört çarpı bir artı şu ortadaki boşta kalacak. Ortadaki ise sin kare ne demektir? kırk beş demektir. kırk dört artı sin kare kırk beş özel bir açıdır arkadaşlar. Özel açı değerinden bunun kök iki bölü iki olduğunu bilirsiniz. Karesi de, karesi de iki bölü dört yani bir bölü ikidir arkadaşlar. bir bölü ikidir. kırk dört kere iki seksen sekiz. Bir de buradan seksen dokuz bölü ikidir diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biraz önce arkadaşlarımız düzeltiyorlar, diyorlar hocam burada şu eksi artıydı. Bir bakıyoruz, bunu eksi almamız lazım gençler. Bunu eksi aldığımız zaman, bunu eksi aldığımız zaman şurayı da eksi almamız lazım ki işlemimiz doğru olsun. Ne yapar? Biz burası, özür dilerim, burayı eksi almamız lazım ki dedik bir eksi cos x. bir eksi cos x ile bir eksi cos x birbirini götürdü. Hocam burada bir artı cos x kaldı. Cos x'ler birbirini götüremeyeceği için bunun da o yüzden eksi olması lazım arkadaşlar. Düzeltmemizi yapalım. Şurayı eksi yapalım lütfen. Ona göre sorumuzu çözelim. Burası eksi ise bir eksi cos x ile bir eksi cos x birbirini götürecek. bir artı cos x eksi cos x, cos x'ler gider. bir kalır. Doğru muyuz arkadaşlar? Bir de bu taraftan kalmıştı. iki artı sinüs x olmuş oldu. Teşekkür ediyoruz. Şuranın sadece eksi olması gerektiğini bilelim.